Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuk var. Doktor Seçil Demirci. Seçil, hoş geldin kanala.
Hoş bulduk.
Seçil Demirci kimdir? Bize biraz kendinden bahsetsene.
Ee, Boracığım biliyorsun ben dermatoloji uzmanıyım.
Evet.
İzmirliyim. Ee, otuz yaşındayken İzmir'den çıktım. Sonra İstanbul'a geldim. O geliş ve kaldım.
Çok güzel yaptın bence. Nişantaşı'nda Seçil'in de muayenehanesi var.
Evet, komşuyuz.
Komşuyuz biz ve ben onu çok seviyorum. İşlerinden de yani çok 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 güzel işler yapıyor.
Karşılıklı olarak.
O yüzden YouTube kanalıma davet edip dermaroller konuşmak istedim. Evet, dermaroller bana çok soruyorlar. Ben de bir dermatolog gözüyle sana sormak istiyorum Seçil. Dermaroller'ı bize biraz anlat. İşe yarıyor mu? Tavsiye ediyor musunuz? Ne zaman kullanılmalı? Kimler kullanmamalı? Teker teker sana sorular soracağım.
Biliyorsun biz kliniklerimizde hani mikro iğneleme dediğimiz bir yöntem var. İğnelerle tüm yüzde e, bir mikro iğneleme oluşturup kolajeni uyarıyoruz e, ve dermapen adı altında bunu uyguluyoruz. Fakat bunun ev kullanışları da var. E, roller şeklinde silindirler üzerinde minik minik iğneler var ve tüm yüzde uygulanarak sonrasındaki serumların da deri altına geçmesini uyarıyor. Bir yandan da kolajen üretimini uyarıp hani cilt gençleşmesi, kırışıklık tedavisinde kullanılıyor. E,
Peki bir yaş sınırı var mı yani? Atıyorum on altı yaşında bir kişi dermaroller kullanabilir mi? Yoksa işte yirmiden otuzdan yüksek mi olmalı? otuz altı kullanabilir mi? Bunu neye göre belirliyoruz?
Aslına bakarsan biz akne skarı tedavisinde hani onun çok daha derini olan dermapeni on altı yaşından itibaren uygulayabiliyoruz. Ki bu çok daha e, kısa iğnelerle çalışılan daha hafif bir formu diye bahsedebilirim. E, on altı yaşından itibaren uygulanabilir. E, tabii bunun ne için uygulandığı önemli. Akne skarı tedavisinde uygulanıyorsa dediğim gibi genç yaşlarda uygulanabilir. İleri yaşlarda kırışıklık tedavisinde bir lifting oluştursun diye ya da sadece hani kullandığımız gece serumlarını ya da gündüz C vitaminlerinin emilimini arttırsın diye bile kullanılabiliyor.
Kullanabilir. Peki e, eczaneye gittik.
Hı hı.
Dermaroller alacağız.
Hı hı.
E, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kaç milimetre olmalı? Onların e, bize biraz bilgi verir misin? Yani hani kişi internetten ya da eczaneden dermaroller alırken e, neye dikkat etmeli?
Tabii. Tabii derma roller'da e, öncelikle hani bir milimetre ve altı olması gerekiyor. Zaten yasal olarak da bunun üzeri sadece kliniklerde ve hekim olarak hekim tarafından uygulanabiliyor. Bunun nedeni ne? E, bu hani öylesine koyulmuş bir kural değil. Çünkü derin uygulamalarda enfeksiyona meyil oluşuyor biliyorsun. E, ayrıca cilt travmatize edilirse hani zaten estetik işlem için uyguladığımız bir durum sonuçta çok daha kötü estetik sonuçlara yol açabiliyor.
Doğru.
İzler olabiliyor. Biz roller izleri ya da evdeki roller izlerini tedavi ediyoruz biliyorsun kliniklerimizde.
Evet, lekeler oluyor değil mi?
Aynen öyle. Ee, bu nedenle bir milimetrenin altında olması gerekiyor. Göz çevresi için sıfır virgül üç milimetre kadar, yüz için de sıfır beş ile bir milimetre arasında bir roller tercih etmek gerekiyor.
Peki erkekler hani daha kalın ciltli oldukları için bir milimetre, kadınlar sıfır beş sıfır yedi milimetre gibi mi?
Yeterli olacaktır aynen. Çünkü onun üzerini zaten kliniklerde uygulamak lazım.
Peki, peki bu yani diş fırçası gibi atıyorum üç ay sonra atılmalı mı, yoksa bir yıl mı kullanılmalı, yoksa üç hafta mı, nedir bunun kullanım süresi?
Aslına bakarsan, e, en fazla on uygulamadan sonra, hani uygulama aralığına göre o süreç değişir ama uygulama sayısı verelim. on uygulamadan sonra onu atmak lazım. Çünkü o sivriliğini yitireceği için, küntleşeceği için minik iğneler cildi çok daha travmatize edecek ve istediğimiz o kolajen uyarma sonucuna yol açmayacak.
Hı hı. Kişide hani kolajeni arttıran bir uygulama var ve hangi frekansta yapmalı, hangi sıklıkta uygulanmalı?
Hı hı.
Her gece mi, yoksa haftada bir mi, gece mi, gündüz mü, ne verirsin?
Bu da gene iğnelerin boyuna göre değişiyor. Bir sıfır üç iğneyle tüm yüzü tarıyorsak ve sadece serumları yedirmek ve serumun deri altına o minik hollerden daha efektif şekilde geçmesini sağlayacaksa bu üç günde bir olabilir. Ama hani bir daha, e, bir milimetrelik bir rollerla daha evde biraz, e, irite edeceksek cildi, bu üç haftadan erken olmamalı tekrarlanması.
Olmamalı.
Evet.
Derma rollerımızı uyguladık. Ne kullanalım krem olarak? Krem mi önerirsin? C vitamini serum mu önerirsin? A vitamini mi önerirsin serum olarak? B vitamini mi önerirsin? Şimdi biraz da aslında kremden değil mi seruma kaydı uygulamalar.
Evet, aynen öyle.
Ee, nedir yani derma roller'ı uyguladık güzelce.
E, serum,
Ee, ondan sonra üstüne ne sürmeliyiz?
eğer sorunumuz neyse ona göre bir şey sürmeliyiz.
Hı hı.
Mesela sorunumuz, hiçbir sorunumuz yok.
Hiçbir sorunumuz yok diyelim mesela.
Sadece hani kolajeni uyaralım, geleceğe yatırım yapalım anlamında mı?
Evet. Aynen.
E, C vitamini öneririm.
Hı hı. Hı hı.
Belki her seferinde bir serum uygulamak daha uygun olabilir. Çünkü hepsini karıştırıp da sürmeyeceğiz. Yani tek bir serum uygulamayı öneriyorum ki o direkt efektini göstersin.
Peki.
C vitamini önerebilirim. Peptit içerikli serum önerebilirim.
Hı hı.
Kuru ciltse eğer, biraz daha kuruya kaydıysa nem için hyaluronik asit serum önerebilirim.
Hı hı.
Büyüme faktörlü serum önerebilirim. Bir de A vitamini, yani retinoik asitle, özellikle birazcık daha ileri yaşa ince çizgilerimizde varsa biliyorsun retinoik asit en etkili anti-aging, e, içerik, e, onu öneririm.
Evet. Evet. Aynen. A vitamini yani retinoik asit e, kastettiğim şey.
Evet.
Peki e, biz bunu uyguladık e, ve e, sonuç almaya başladık. E, bunun deri kalınlığını arttıralım mı, aynı kalınlıkta devam edelim? Yani atıyorum sıfır yedi kullanıyoruz yüzümüz için.
Hı hı.
İşte göz içimizde sıfır üç kullanıyoruz. E, bir süre sonra derinlikleri bir milimetreye işte sıfır üç sıfır beş yapalım mı, yoksa hep bu kalınlık bizim için yeterli mi?
Yani bir milimetreye kadar çıkabiliriz. Belki bir milimetrenin üzerinde internetten ya da yurt dışından temin edebiliriz ama gerçekten tehlikeli.
Hı hı.
Hani iz anlamında tehlikeli, biliyorsun kliniklerde onların tedavisini yapıyoruz.
Evet.
Enfeksiyon açısından tehlikeli. E çünkü ne kadar derin o kadar enfeksiyona açık bir cilt.
Kaldı ki hani alerjik reaksiyon açısından bile ne kadar derine inerse metal başlık alerjiye de yol açabilir bu.
Doğru.
Minimum nikel içeriyor. Çok alerjik olmuyor genellikle. Dikkat ediliyor ama her metale karşı alerji olabiliyor. Her açıdan risk.
Mutlaka.
Ee, iğne boyutu ne kadar artarsa, iğne boyu ne kadar e, uzarsa o kadar risk. O yüzden bire kadar çıkalım, birden sonrası hayır.
Peki.
Yeter zaten bire kadar.
Aynen. bir milimetre yeterli.
Kolajeni uyarmak için yetecek zaten bu bize.
Kesinlikle öyle. Biraz biz Türk halkı biraz şeyizdir ya böyle agresif olarak.
Agresif olsun daha.
Peki bunu kullanırken ne kadar o silindir ne kadar gidip gelmeli?
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Göz çevresi dışında. Çünkü göz çevresinin başlığı ayrı olmalı değil mi? Ona dedik hani sıfır üçün üstüne çıkmayalım diye.
Evet.
Dörde bölelim yüzü. Ee, sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt gibi. Hepsini de e, dikey sütunlara ve yatay satırlara bölelim. Her seferinde bir sütundan bir, bir pas gidip gelme şeklinde bir pas, ikinci pas ve üçüncü pas yapıp tekrar yana geçeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Üç pas, üç pas, üç pas.
Hı hı.
Eğer dayanamıyorsak iki pas yeterli. İki ya da üç pas. Fazlası değil.
Peki.
Fazlası daha iyi anlamına gelmiyor.
Peki kanamaların olması normal mi yoksa olabilir?
Mikro kanamalar olabilir. Onlar olabilir. Hani o dediğim gibi normal beklenen bir şey. Tüm yüzü geçeceğiz. Gene sütunlar ve satırlar şeklinde üçer pas ya da ikişer pas eğer dayanamıyorsak.
Hı hı.
Sonrasında da serumu direkt uygulayıp bir on dakika kadar bekleyeceğiz.
Peki kişi şey diyor, hani hocam ben evde uğraşmak istemiyorum. Kliniğinize gelip böyle bir uygulama yaptırabilir değil mi?
Tabii ki yaptırabilir.
Yani.
Biz akne skarlarında ve bazen çatlak tedavisinde bile biliyorsun hani mikro iğnelemeyi kullanıyoruz.
Evet.
Tabii ki çok daha iki buçuk üç milimetre derinliklere iniyoruz. Birazcık daha agresif bir tedavi oluyor. Öncesinde çok kremlerle sarıp beklediğimiz uzun süreli uygulamalar oluyor. Onlar için tabii ki kliniklerde bekliyor oluyoruz.
Kimler dermaroller kullanmamalı? Ee, onlarla ilgili bir mesela akne rosacea çok soruluyor. Çok fazla kişinin de akne rosacea'sı var. Ben açıkçası öğrenciyken hani dermatoloji stajında çok böyle kimse de yoktur bu demiştim ama sonra baktım ki bayağı yaygınmış.
Çok iyi.
Ee, onlar kullanabilir mi? Aktif sivilcesi olan kullanabilir mi? Gebeler, hamileler kullanabilir mi?
Aa, hepsinin cevabını verdim Boracığım şimdi. <laughs>
<laughs> Ama benim bilmediğim şeyler de vardır yani kullanamayacak kişiler.
Ya şöyle, hani bunun dışında mesela hani rozase kesinlikle kullanamaz.
Kullanamaz.
Aktif akne kullanamaz. Neden? Aktif aknede e, biz onu oradaki o bakteriyi, etken olan bakteriyi başka taraflara taşıyıp ekiyoruz resmen.
Hı hı.
Hani bu akne alevlenmesine yol açıyor. Kesinlikle kullanamaz.
Tabii.
Hassas ve ince cildi olanlar da kullanamaz. Sadece rozaseli olması gerekmiyor ama hani hemen kızaran kişilerde de bazen çok reaksiyon ve pigmentasyona gidebiliyor. Gebeler kullanabilir.
Kullanabilirler.
Kullanabilir gebeler.
<laughs> Gebelerin kullanabildiği çok nadir şeyler vardır.
Yani bunun dışında
Bir tanesi de bu herhalde değil mi?
bir tanesi bu. Bunun dışında bazı romatizmal deri hastalıkları falan var ama hani onlar zaten sürekli takipte ve yüz lezyonlarıyla e, tedavi altında oldukları için onlar zaten doktorlarına soruyor olacaklar.
Hı hı.
Hani rutin, e, rozase, aktif akne ve hassas cilt diyebilirim.
Peki kanser hikayesi olan, e, kanseri atlatmış olan kişiler yapabilirler mi dermaroller?
Tabii ki yapabilir. Tabii ki yapabilir.
Tamam. Çünkü bunlar genelde çok sorulan sorular. Hani senin ağzından da duymak istedik.
Aha. Yok, çok rahat yapabilirler.
Rahatlıkla yapabilirler. Aynen öyle. Dermaroller çok etkili. Peki sen kendin yapıyor musun?
Ben e, yapıyordum e, eskiden.
Yapıyorsun. Heh.
Şimdi e, daha böyle derin şeyler yapmam gerekiyor.
Daha derin şeylere geçtin.
Yaş itibariyle Boracığım <laughs> biliyorsun.
<laughs> Aynen.
Roller'la olmuyor.
Peki siyah noktası olan kişilerde burun üstünde dermaroller uygulamalarının bir faydası olur mu Seçil?
Yani roller'dan ziyade tabii onu e, biliyorsun cilt bakımlarında hani e, sıkma tedavisi yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Roller'ın da belki şu anlamı olabilir. Hani roller uygulayıp da sonrasında e, serumları, uyguladığımız akne serumlarını ve e, komedon giderici ilaçları uygularken onun birazcık daha etkinliğini arttırma anlamında işe yarayabilir aslında.
Tamam. Dermaroller'ı bugün çok güzel konuştuk ama ben sen gitmeden birkaç tane soru sormak istiyorum. Özellikle dermatologlar oral A vitamini kullanıyorlar gençleşmek için. Bize bunu bu konuyu açık getirebilir misin? Evet, yani bu, bunları ben çok duydum. Dermatologlar, yani sizin kaleminiz olduğu için gerçekten bu bir gerçek mi yoksa şehir efsanesi mi?
Bu sır gerçekten bu kadar yayıldı mı?
Ya yayıldı.
<laughs>
<laughs> E, oral A vitamini yüksek doz kullanı-, kullanılıyor ve aslında sivilce tedavisinde kullanılan bir içerik ama aynı zamanda gençleştirici bir etkisi de var bu ilacın.
Evet. Tabii ki. Esas hani biliyorsunuz A vitamini anti-aging özelliği kanıtlanmış, bilimsel olarak kanıtlanmış, e, bir içerik. E, biz Roaccutane dediğimiz ilacı, e, birkaç muadili de var tabii. Hani ben genel bilinen adını söylüyorum.
Evet.
E, akt-, aktif aknelerde veriyoruz, kistik aknelerde veriyoruz, iz bırakmaya meyilli aknelerde veriyoruz ve çok yüksek dozlarda veriyoruz. E, bazen, e, ileri yaşta, e, onu çok düşük dozda, haftanın bir günü ya da iki günü gene de düşük dozlarda anti-aging amaçlı kullanan kişileri duydum.
Hı hı. Haftada bir gün yeterli oluyor mu peki?
İki gün gibi.
İki gün gibi.
Evet. Daha fazlası zaten çok gerek yok.
Aha. Dozda kalsa otuz miligram, kırk miligram, on yirmi daha da düşük.
on yirmi gibi düşünün. <laughs> Bütün sırları ortaya çıkardım burada.
<laughs> Peki, e, Güney Kore'de bir tane şey akımı başladı şimdi. Cilt, e, gençleştirme akımı, Fidi's metot diye, Fidi diye. Şey yapıyorlar, işte salisilik asit sürüyorlar temiz cilde. Onun üstüne kil maskesi yapıyorlar. Yani asit maskenin altında kalıyor. on beş yirmi dakika. Bunu önerir misin?
Yani hani şimdi salisilik asit, e, dediğimiz hani çok cilt için aslında güvenilir bir içeriktir.
Fidi's metot diye geçiyor.
Öyle çok frost olup da yani, e, kabuklandırma yapacak ya da cilt üst tabakasını hasarlandıracak bir şey değildir ama üzerine kil maskesiyle hani nasıl olur bilemedim. Çok mu soyulmaya yol açıyormuş? Bir bakacağım buna.
Ona bir araştır. Fidi's metot diye bana da çok sormaya başladılar.
Tamam.
Ee, bir araştıralım. Onunla da ilgili belki bir çekim daha yaparız beraber.
Olur tabii ki yaparız. Ne zaman istersen.
Kanala, e, böyle renk getirdin. Çok da güzel. Tıkır tıkır ce-, bütün sorularıma cevap verdin Seçil. E, çok teşekkür ediyorum sana.
Boracığım ben de seni bekliyorum.
Vallahi geleceğim.
İyi ki geldim, ben de çok mutluyum gerçekten.
Kanala hala abone değilseniz, abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, Doktor Seçil Demirci'nin Instagram hesabını takip ederseniz ve bize yorumlarda, e, yeni videolarda neler konuşmak istediğinizi söylerseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.